Efendim iyi günler. Anadolu Üniversitesi'nin kitap satış sitesi var efendim. Milyonlarca insan Anadolu Üniversitesi Açık Öğretiminin üyesi, öğrencisi. Öğrenciler genelde fotokopicilere gider. Böyle elinde flash bellekle çıktı alır. Bunlar leş gibi toner kokar ve adı üstünde zaten bu orijinal kitap değil, fotokopidir. Ben çevrecilik adına genelde bunların naylonlarını, dış naylonlarını almam. Bakın şöyledir. Ama dedim ki yani devlete niye bir şans vermiyoruz? PTT kargoyla az önce geldi, kargo ücreti nakit ödendi. Görüntü şudur efendim. Koku enfes. Basımlar harika. Ve bu videoyu yapmama sebep olan asıl konu abi ucuz ucuz. İki kat fiyat farkı var. Yani fotokopi, biri fotokopi, biri orijinal kitap. Bak neyle neyi kıyaslıyoruz. Burada bir yılın yani iki dönemin kitapları var ve fiyatı dönemlik fotokopi kadar. Mutlaka kitap satış sitesine Anadolu Üniversitesi'nin bir şans verin. Kredi kartıyla ödeme seçeneği var. Açık öğretimli arkadaşlar bundan yararlansın. Yani bakın 2017 basımlı kitapta toner kokusu yok. Yani çok lüks bir malzeme kullanılmış. Basım malzemesi belli. Keyfim çok yerinde bu konuda. Şu bitsin şu fotokopi işi. Paramız devlete gitsin. Abi yarı fiyatına, yarı fiyatına. İnanılır gibi değil ya. Çok mutluyum.